Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyurdular ki, bu dini ilmi az olanlar idare edemez. İstanbul Boğazı Köprüsü'nü bir marangoz yapabilir mi? Yapamaz. Bu şeriat çok büyük bir müessesedir. Bunun adamları da çok büyük olması lazım. İnsanoğlunun karşılaştığı dünyevi ve uhrevi sorunlara ehli sünnet bakış açısıyla çözüm üretecek alimler topluluğunun yetişmesine vesile oluyoruz. Ayrıca pusulası Kur'an olan kaliteli bireylerin yetişmesine imkan sağlamak maksadıyla Balıkesir Mahmud Efendi Külliyesi inşaatımıza siz değerli bağışçılarımızın destekleriyle başlamış bulunmaktayız. Rabbimizin davasını yüceltme ve yayma yolunda sağlamış olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür eder, hayırlarınızın devam ve makbuliyetini Yüce Rabbimizden niyaz ederiz.